29 Ekim 1923. Ankara sokaklarında büyük bir coşku var. Yıllarca süren savaşların ardından nihayet Cumhuriyet ilan edildi. Bağımsızlık kazanıldı. Yeni Türkiye doğdu. Ama bu coşkunun arkasında çok acı bir gerçek yatıyordu. Ülke tam anlamıyla bir enkaz halindeydi. Düşünün, tam 10 yıl boyunca aralıksız savaş. Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, ardından Kurtuluş Savaşı. Sonuç ne miydi? Nüfusun %20'si, yani yaklaşık 3 milyon insan kaybedilmişti. Fabrikalar savaşta yok edilmiş, demir yolları tahrip edilmiş, limanlar harap, köprüler yıkıktı. İzmir, Erzurum, Van gibi şehirler adeta küllerinden yeniden doğmayı bekliyordu. Devletin hazinesi bomboştu ve Osmanlı'dan kalan devasa bir borç yükü vardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün kararı ise netti. Ekonomik bağımsızlık olmadan siyasi bağımsızlık anlamsızdır. İşte bu videoda size 1923 ile 1950 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomisinin nasıl sıfırdan kurulduğunu, enkazdan fabrikaya, yoksulluktan sanayiye, bağımlılıktan bağımsızlığa uzanan 27 yıllık o epik inşa hikayesini anlatacağım. Tüm bilgiler tarihi belgelere ve ekonomik verilere dayanmaktadır. Başlamadan önce yorumlara yazar mısınız? Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki ekonomi hakkında neler biliyordunuz? Savaş bittiğinde takvimler 9 Eylül 1922'yi, İzmir'in kurtuluşunu gösteriyordu. 24 Temmuz 1923'te Lozan Antlaşması imzalandı. Artık barış ve inşa zamanıydı. Ama ortada inşa edilecek ne vardı? Nüfus adeta bir felaket yaşamıştı. 1912'de yaklaşık 24 milyon olan Osmanlı nüfusu 1923'te Türkiye'de 13 milyona düşmüştü. Neredeyse yarı yarıya bir azalma. Milyonlarca asker savaşta ölmüş, siviller açlık, hastalık ve göç yüzünden hayatını kaybetmişti. Balkanlar, Orta Doğu gibi devasa topraklar elden çıkmıştı. Savaştan dönen erkekler yorgun ve yaralıydı. Ülkedeki okuryazarlık oranı %10 civarındaydı. Mühendis, doktor, öğretmen sayısı parmakla sayılacak kadar azdı. Birkaç küçük atölye dışında fabrika yoktu. 4000 kilometrelik demir yolunun sadece 3500 kilometresi kalmıştı ve yarısı çalışmıyordu. Elektrik sadece birkaç şehirde çok sınırlı bir şekilde mevcuttu. Ülke ekonomisinin %85'i tarıma dayanıyordu. Devletin ne düzenli bir geliri ne de vergi sistemi vardı. Üstüne üstlük Lozan'da Osmanlı borçlarının bir kısmını ödemeyi kabul etmiştik. Bu karanlık tablo içinde daha Cumhuriyet ilan edilmeden Mustafa Kemal çok önemli bir adım attı. 17 Şubat 1923'te İzmir İktisat Kongresi'ni topladı. Çiftçilerden tüccarlara, işçilerden zanaatkarlara kadar 1135 delege bir araya geldi. Burada alınan kararlar yeni Cumhuriyet'in ekonomik manifestosu olacaktı. Ekonomik bağımsızlık şarttı. Yerli sermaye desteklenecek, tarım modernleşecek, sanayi kurulacak ve devlet ekonominin gelişiminde aktif rol oynayacaktı.
Bu, karma ekonomi modelinin ilk sinyaliydi. 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması ile en büyük zafer kazanıldı. Kapitülasyonlar kaldırıldı. Artık Türkiye kendi ekonomisinin sahibiydi, yabancıların ayrıcalıkları sona ermişti. Osmanlı borçlarını kontrol eden Düyun-u Umumiye de kaldırılmıştı. Evet, borçlar ağırdı ama artık kendi gelirlerimizi kendimiz kontrol edecektik. Lozan, ekonomik bağımsızlığın kapısını aralamıştı. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte hızlı adımlar atılmaya başlandı. Ekim 1923'te Ankara başkent ilan edildi. Bu sadece politik bir karar değildi, aynı zamanda eski düzenin sembolü İstanbul'a karşı yeni Türkiye'nin merkezini inşa etme iradesiydi. Küçük bir kasaba modern bir başkente dönüştürülecekti. 1 Nisan 1924'te bağımsız devletin sembolü olarak Türk lirası resmi para birimi oldu. Ağustos 1924'te ise Türkiye'nin ilk ulusal bankası olan İş Bankası kuruldu. Atatürk, Gazi Orman Çiftliği'nden elde ettiği gelirleri bu bankanın sermayesine bağışlayarak halka öncülük etti. Amaç yerli sermayeyi bir araya getirip ekonomiyi canlandırmaktı. 1927'de çıkarılan Teşviki Sanayi Kanunu ile fabrika kuranlara vergi muafiyeti, bedava arsa ve ucuz kredi gibi çok önemli imkanlar sağlandı. Bu kanun Türkiye'nin sanayileşme yolundaki en kritik adımlarından biriydi. Devletin fabrika kuracak, yatırım yapacak parası yok. İşte bu yüzden Atatürk ve arkadaşları liberal bir yol seçti. Dediler ki, devlet olarak biz yapamıyorsak özel sektör yapsın. Amaçları üç yönlüydü. Devletin sınırlı kaynaklarını verimli kullanmak, yerli bir tüccar ve sanayici sınıfı, yani bir burjuvazi yaratmak ve kapitülasyonlar olmadan eşit şartlarda ülkeye yabancı sermaye çekmek. Politika netti. Ticaret serbest olacak, özel girişim teşvik edilecek. Devlet ise sadece düzenleyici bir rol üstlenip yollar, demir yolları gibi altyapı yatırımlarını yapacaktı. Peki bu dönemde neler oldu? İlk odak noktası nüfusun %85'inin geçim kaynağı olan tarımdı. Tarımı modernleştirmek zorundaydılar ve 1925'te dev bir adım atıldı. Aşar vergisi kaldırıldı. Aşar, Osmanlı'dan kalma ürünün onda birini alan ağır bir vergiydi ve çiftçinin belini büküyordu. Atatürk'ün bu hamlesiyle çiftçi rahat bir nefes aldı. Üretim şaha kalktı. Ziraat Bankası'nın imkanları genişletildi. Çiftçiye ucuz kredi, tohum, gübre ve modern tarım aletleri sağlandı. Ankara'daki Atatürk Orman Çiftliği gibi örnek çiftlikler kurularak modern tarım teknikleri tüm Anadolu'ya yayıldı. Sonuç mu? 7 yıl içinde buğday üretimi %30 arttı, tütün, fındık gibi ürünlerin ihracatı patladı. Sıradaki büyük hamle Atatürk'ün medeniyetin simgesi dediği demiryoluydu. 1923'te ülkede çoğu kullanılmaz halde sadece 3500 kilometre demiryolu vardı. Hedef ülkeyi bir ağ gibi örmekti. Hemen işe koyuldular.
1927'de açılan Ankara-Kayseri hattı, Cumhuriyet'in ilk demiryolu olarak ulusal bir gurur kaynağı oldu. Ardından Sivas'ı Erzurum'a, Afyon'u Antalya'ya, Fevzi Paşa'yı Diyarbakır'a bağlayan hatlar geldi. 1929'a gelindiğinde 6 yılda 1500 kilometre yeni hat döşenmişti. Bu demiryolları sadece vagon taşımadı, ticareti canlandırdı, şehirleri birbirine bağladı ve ülkenin birliğini pekiştirdi. Tabii modern bir ekonomi bankasız olmazdı. 1924'te Atatürk'ün bizzat desteğiyle özel bir banka olan ama ulusal bir misyon taşıyan Türkiye İş Bankası kuruldu. Amacı halkın küçük tasarruflarını toplayıp ekonomiye kazandırmak ve girişimcilere kredi vermekti. Ardından sanayiyi finanse etmek için Sanayi ve Maden Bankası, konut için Emlak ve Eytam Bankası geldi. Ve en önemlisi 1930'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kurulmasıyla Türkiye kendi parasını basma, para politikasını yönetme ve enflasyonu kontrol etme gücüne kavuştu. Finansal sistemimiz nihayet ayakları üzerinde duruyordu. Peki ya sanayi? İşte burası hikayenin biraz daha zorlu kısmı. Devlet özel sektörü fabrika kurmaya teşvik etti ama beklenen büyük patlama yaşanmadı. Neden? Çünkü özel sektörün yeterli sermayesi ve tecrübesi yoktu. Risk almaktan çekiniyorlardı. Yabancı sermaye de beklenen ölçüde gelmedi. Yine de Bursa'da, Adana'da küçük tekstil atölyeleri, un fabrikaları gibi ilk adımlar atıldı. Ama bunlar yeterli değildi. Ülkenin daha hızlı sanayileşmesi gerekiyordu. Ve takvimler 1929'u gösterdiğinde Amerika'da başlayan büyük buhran bütün dünyayı sarstı. Bu kriz Türkiye'yi de derinden etkiledi. İhracatımız durma noktasına geldi. Sattığımız fındığın, tütünün fiyatı yere çakıldı. Çiftçi büyük zarar etti ve işsizlik arttı. Liberal ekonomi modeli bu küresel fırtınaya karşı ülkemizi koruyamamıştı. Bu zorlu tecrübe bize bir ders verdi. Kendi kendine yeten güçlü bir sanayiye sahip olmalıydık. Devlet ekonomiye daha aktif bir şekilde müdahale etmeliydi. İşte bu yüzden 1930'dan itibaren Türkiye ekonomi politikasında büyük bir değişikliğe gitti. Gördüğünüz gibi 1923-29 dönemi zorluklara rağmen tarımda, demiryollarında ve bankacılıkta önemli başarıların elde edildiği, genç cumhuriyetin kendi yolunu aradığı kritik bir dönemdi. Takvimler Mayıs 1931'i gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir kurultay için toplanmış. Sahneye yeni bir ekonomi politikası çıkıyor. Devletçilik. Peki neydi bu devletçilik? Kısaca devletin ekonomiye bizzat müdahale etmesi, kendi elleriyle fabrikalar kurması ve stratejik sektörleri işletmesi demekti. Ama bu bir komünizm değildi, sakın karıştırmayın. Özel sektör varlığını sürdürecekti, yani bir karma ekonomi modeliydi bu.
CHP'nin ünlü altı okuna artık bir yenisi eklenmişti. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik ve inkılapçılığın yanına devletçilik de gelmişti. Neden böyle bir yola girildi? Birincisi, özel sektör tek başına yetersiz kalmıştı. Cumhuriyet'in ilk 7 yılında beklenen sanayi atılımı bir türlü yapılamamıştı. İkincisi, 1929 Büyük Buhranı tüm dünyayı sarsmış, liberal sistemin çöktüğünü göstermişti. Üçüncüsü, kuzeydeki komşumuz Sovyetler Birliği'nin planlı ekonomiyle hızla sanayileşmesi dikkat çekici bir başarı öyküsüydü. Dördüncüsü ve en önemlisi tam bağımsızlık için ekonomik bağımsızlık, yani sanayi şarttı. Sürekli dışarıya bağımlı kalamazdık. Son olarak fabrikalar demek yeni iş alanları, yani istihdam demekti. Ve işte bu kararlılıkla 1933 yılında Türkiye'nin kaderini değiştirecek o büyük adım atıldı. Birinci 5 yıllık sanayi planı. Sovyet uzmanlardan da destek alınarak hazırlanan bu planın hedefi netti. 5 yılda Türkiye'yi sanayileştirmek. Temel ihtiyaçlara odaklanılacaktı. Tekstil, demir çelik, kimya, kağıt ve şeker. O dönemin parasıyla 100 milyon liralık devasa bir yatırım öngörülüyordu. Para devlet bütçesinden, Sovyetlerden alınan krediden ve halka satılan tahvillerden karşılanacaktı. Bu devasa planın lokomotifi olacak bir kurum gerekiyordu. Sümerbank. 1933'te kurulan Sümerbank sadece bir banka değil, adeta bir fabrika kurma makinesiydi. Görevi sanayi yatırımlarını yönetmek, fabrikalar kurmak ve işletmekti. Başarıları ise saymakla bitmez. 1935'te açılan Kayseri Bez Fabrikası, 1200 işçisiyle ilk büyük ve modern tekstil tesisimiz oldu. Onu 1937'de Nazilli Basma Fabrikası, Malatya İplik ve Dokuma, Ereğli Bez, İstanbul'daki Bakırköy Bez ve Beykoz Deri ve Kundura fabrikaları izledi. 1938'de Gemlik'te Türkiye'nin ilk suni ipek fabrikası, Bursa'da ise Merinos Yünlü Dokuma Fabrikası kuruldu. Artık giyimde dışa bağımlılığımız sona eriyordu. İzmit'te kurulan kağıt fabrikasıyla da kendi gazetemizi, kitabımızı basacak kağıda kavuşmuştuk. Yeraltı zenginliklerimiz ve enerji için ise sahneye 1938'de Etibank çıktı. Görevi madenleri işletmek ve enerji üretmekti. Ve Etibank'ın en büyük eseri şüphesiz Karabük Demir Çelik Fabrikası oldu. 1939'da üretime başlayan bu dev tesis Türkiye'nin ilk entegre demir çelik fabrikasıydı. Artık kendi çeliğimizi üretiyorduk. Yaklaşan Dünya Savaşı öncesi bu stratejik bir zaferdi. Zonguldak'taki kömür madenleri canlandırıldı. Ankara'ya Çubuk Barajı gibi santrallerle elektrik üretimi artırıldı. Bir diğer hayati konu ise şekerdi. İthal edilen ve çok pahalı olan şekeri artık kendimiz üretecektik. Türkiye şeker fabrikaları kuruldu. Uşak, Eskişehir, Turhal gibi şehirlerde yeni fabrikalar açıldı. Kısa sürede Türkiye kendi şeker ihtiyacını karşılar hale geldi.
Bu çiftçi için de yeni bir gelir kapısı demekti. Bu atılımlar bunlarla sınırlı kalmadı. Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu Kırıkkale'deki tesisleriyle ordumuzun silah ve mühimmat ihtiyacını karşıladı. Devlet Demiryolları 6 yılda ülkenin demir ağlarını 2500 kilometre daha uzattı. PTT ise haberleşme altyapısını güçlendirdi. Birinci plan o kadar başarılı olmuştu ki 1937'de hemen ikinci 5 yıllık sanayi planının hazırlıklarına başlandı. Hedef bu kez daha büyüktü. Ağır sanayi, makine imalatı. Ancak tarih planlara her zaman izin vermiyor. 10 Kasım 1938'de Atatürk'ün vefatı ve ardından Eylül 1939'da İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi bu büyük hayali askıya aldı. Tüm kaynaklar artık ülke savunmasına yönlendirilmişti. Genç Cumhuriyet, savaşın gölgesinde sanayileşme meşalesini bir süreliğine kenara koymak zorunda kalacaktı. Takvimler 1 Eylül 1939'u gösteriyor. Almanya, Polonya'yı işgal ediyor ve İkinci Dünya Savaşı resmen başlıyor. Peki o sırada Türkiye ne durumda? Henüz genç bir cumhuriyetiz. Ekonomimiz yeni toparlanıyor, sanayimiz emekleme aşamasında. Bu yüzden karar net. Tarafsız kalacağız. Savaşa girmeyeceğiz. Neden mi? Birincisi, daha 10 yıl süren savaşlardan yeni çıkmıştık. Halkımız yorgundu. İkincisi, ekonomimiz ve ordumuz böyle büyük bir savaşa hazır değildi. Ve üçüncüsü, bu akıllıca bir stratejiydi. Bekle ve gör politikası. Savaşa girmedik ama durun bakalım ne olacak da diyemezdik. Yunanistan, Bulgaristan, Sovyetler, komşularımız alevler içindeydi. Bu yüzden seferberlik ilan ettik. Yüz binlerce asker silah altına alındı, sınırlara yığıldı. Ama bunun ağır bir bedeli oldu. Erkekler askere gidince tarlalarda, fabrikalarda iş gücü azaldı, üretim düştü. Üstüne bir de devasa askeri harcamalar bindi. Bütçenin %60'ı, 70'i orduya gidiyordu. Peki bu para nereden bulunacaktı? İşte burada tarihimizin en tartışmalı konularından biri devreye giriyor. Varlık vergisi. 11 Kasım 1942'de çıkarılan bu kanun olağanüstü savaş koşullarında zenginleşenlerden, özellikle vurgunculardan vergi almayı amaçlıyordu. Fikir kağıt üstünde mantıklıydı ama uygulama büyük sorunlar yarattı. Vergi miktarları keyfi bir şekilde belirlendi ve özellikle gayrimüslim vatandaşlarımıza haksız ve çok ağır vergiler kesildi. Ödeyemeyenler Erzurum Aşkale'deki gibi çalışma kamplarına gönderildi. Bu uygulama toplumsal hafızamızda derin yaralar açan kara bir leke olarak kaldı. Bitmedi, bir de toprak mahsulleri vergisi vardı. Bu da çiftçinin ürettiği mahsulün bir kısmına devletin doğrudan el koyması demekti. Tıpkı Osmanlı'daki aşar vergisi gibi. Bu vergiler halkı çok zorladı. Savaş yılları gerçekten çok zordu. Üretim düşmüş, enflasyon patlamıştı. Fiyatlar 4-5 kat artmıştı. Ekmek, şeker gibi temel ürünler karneyle dağıtılıyordu. Uzun kuyruklar ve kara borsa hayatın bir gerçeği olmuştu. Ama tüm bu zorluklara rağmen Türkiye ayakta kalmayı başardı. Savaşa girmedik, toprak kaybetmedik ve ekonomimiz çökmedi.
1945'te savaş bittiğinde dünya artık eski dünya değildi. Amerika ve Sovyetler Birliği'nin başını çektiği iki kutuplu bir düzen kurulmuştu. Türkiye, Sovyet tehdidi karşısında tercihini Batı bloğundan yana kullandı. Bu tercihin bir sonucu da 1948'de başlayan Marshall Planı oldu. Marshall Yardımı Türkiye'nin ekonomisi için bir dönüm noktasıydı. Amerika'dan gelen hibeler ve kredilerle tarım makineleşti. Türkiye traktörle tanıştı. Yollar, limanlar yapıldı. Sanayiye yeni teknolojiler geldi. Ekonomi yeniden canlanmaya başladı. İçeride de büyük bir değişim yaşanıyordu. Savaş yıllarının getirdiği ekonomik hoşnutsuzluk ve dünyadaki demokratikleşme rüzgarıyla Türkiye çok partili hayata geçti. 7 Ocak 1946'da Celal Bayar ve Adnan Menderes gibi isimler Demokrat Parti'yi kurdu. Ve 14 Mayıs 1950 seçimlerinde Demokrat Parti 27 yıllık tek parti dönemini bitirerek iktidara geldi. Türkiye için yepyeni bir dönem başlıyordu. Şimdi bir duralım ve geriye bakalım. 1923'te bir enkaz devralınmıştı. 1950'ye geldiğimizde ise yüzlerce fabrika kurulmuş. Demiryolu ağı iki katına çıkmış. Bankacılık sistemi modernize edilmiş. Tarımda üretim artmış. Okur yazarlık oranı yükselmişti. İkinci Dünya Savaşı gibi dev bir badire atlatılmış. Bağımsızlık hem siyasi hem de ekonomik olarak perçinlenmişti. Evet, zorluklar vardı, hatalar yapıldı ama 27 yılda sıfırdan modern bir ekonomi kurma başarısı ortadaydı. 4 bölümlük bu seride benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Siz Cumhuriyet'in ilk dönem ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Varlık vergisi ya da Marshall Planı konusundaki fikirleriniz neler? Yorumlarda buluşalım. Tarih ve ekonomi analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.